Bugün eğitim konusunu işleyeceğiz. Eğitim konusu sancılı bir şekilde başladı. Bu konunun muhatapları tabii ki eğitim emekçileri. Konuğumuz TÖB-SEN MYK üyesi Serkan Bebek. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Demin dediğim gibi sancılı bir süreç. Daha doğrusu bütün eğitim öğretim yılları hep sancılı bir şekilde başladı. Sorunlarla başladı. Birçok sorun akabinde geldi. Tabii gönül ister sorunsuz bir eğitim öğretime girelim ama ne yazık ki öyle bir durum söz konusu değil. Siz sendik olarak gözleminiz nasıl? Yeni eğitim öğretim yılı nasıl başladı?
Anladım. Öncelikle 2024-2025 eğitim öğretim yılı eğitim emekçileri, velilerimiz ve öğrenciler açısından hayırlı olsun. Kazasız, belasız, verimli, sağlıklı bir yıl olması temenni ediyorum. Önceki yıllarda olduğu gibi 2024-2025 eğitim öğretim yılı da okullarımız fiziki ve donanım altyapısı açısından eksik, yetersiz bir düzeyde başladı. Şu an okullarımızın birçoğunda temizlik personeli yok. Bildiğiniz önce daha öncesinde geçen seneden İşkur üzerinden, onay, asgari ücret üzerinden sözleşmeli çalıştırılıyordu.
Sözleşmeli olarak
Bu sene bir değişikliğe gidildi. İYUP diye bir programa geçildi. Bu programda da şöyle bir uygulama olacak. İlk ay haftanın 5 günü, ondan sonraki aylarda da haftanın 3 günü çalışacak gelen personeller. İşkur'da asgari ücret kadar maaş alırken şu anki personeller de yaklaşık 7.000-8.000 TL yakın bir ücret alacak. Şu an Bursa Valiliği bununla alakalı bir duyuruya çıktı. Sayıyı tam hatırlamıyorum ama 900'ler dedi yanlışsam. Bu ücretten dolayı talep karşılanmadı. Yani başvuruda yarıda kaldı. 400-500 kişi başvurdu. Şu an okullar açık ama okullarımızda bir personel yok. Birçok yerden bize bilgi geliyor. Bazı okullarda velilerin okulları temizlemesini beklendiğine dair şeyler var. Yine şu an mevcut Milli Eğitim'de 90 bine yakın ücretli öğretmen var. Kadrolu öğretmen noktasında da eksiklik var. Kadrolu yardımcı hizmetli personeli söyledik. Yine okullarımızda güvenlik anlamında da, güvenlik personeli anlamında da büyük zafiyet var.
büyük zafiyet var.
Bursa için de özelde bu dediğim şeyler Türkiye geneli için geçerli.
Bursa için de şunu söyleyebiliriz. Yani Nilüfer bölgesinde her sene konuşuyoruz. Özel okul sayısını devlet okulunu geçtiğini. Bu sebeple şu an Bursa'da derslik sayısı yetersiz. Önünde fotoğraf çekilen okulların hiçbiri eğitim öğretim başlamasına rağmen açılmadı. Fiziki anlamda da hem derslik sayısı hem okul sayısı anlamında Bursa bu konuda eksik bir şekilde kalabalık sınıflarla eğitim öğretime başladı. Tam teşekküllü, hazır bir şekilde eğitim öğretime maalesef bu sene de başlayamadık.
Yani istenilen bir sonuç ortada aslında yok.
Tabii.
Yine sancılı sıkıntılar devam ediyor.
Yani belli başlı okullar var.
Yani evet, yani yapılan okullar evet oldu.
Onların da durumunu anlatırım birazdan.
Yıkılan okulların yerine yenileri yapıldı ama altyapısı hazır olmamış şekilde herhalde faaliyete geçenler var.
Evet.
Peki sizin de çalışmalarınız oldu birçok şey. Okullar açılınca sürekli her dönem gündeme gelen bir kayıt parası ve zorunlu bağış. Bu ki ben kendim bildim bileli eğitim sürecinde hep görmüşümdür ki siz de eğitimci olarak buna birebir şahit ve bunları toplayan bir <laughs> tarafsınız siz de aslında. Birçok açıklamanız da oldu bu konu hakkında. Zorunlu bağış ve kayıt parası.
Kayıt parası.
Bu durum nedir Bursa'da?
Yani bu konu biraz da sıkıntılı bir konu. Hani böyle yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal mı? Tam tersi olabilir ama ya öyle bir durum. Sonuçta şimdi sendikalar da bu konuya çok müdahil olmak istemiyor. Çünkü kendi idarecileri de yani büyük çoğunluğu bu sistemi devam ettirdiği için oradan da tepki gelebiliyor. Şimdi Bursa için şunu söyleyebilirim. Az önce okuldaki okulların fiziki donanım, altyapı açısından eğitim hazır olmandan bahsettim. Hazır olan okullar var. Hangi okullar hazır? Yüksek kayıt parası toplayan, <laughs> sosyoekonomik düzeyine göre hani velilerin okula bağış yapabildiği okullar eğitim öğretim hazır. Şimdi Bursa ile alakalı da şöyle, biz bir çalışma başlattık kayıt parası ve zorunlu bağışla alakalı. Öncelikle şunu, tabii ihbar hattı kurduk.
Evet, bir ihbar hattınız da vardı.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi bunu biz ihtiyaçtan dolayı yaptık. Çünkü Bursa'da her sene böyle bir söylem var. Bazen de ortaya işte 100 bin, 150 bin para isteniyor diye söylemler atılıyor. Doğru mudur? Doğrudur ama biz bunun somut karşılığını da ortaya koymak istedik. Yani lafta kalmasın, evet, gerçekten bunu ispat edelim diye. Şimdi Milli Eğitim Bakanı çıktı ne dedi televizyonda? Çünkü Milli Eğitim Bakanı da okulların halini biliyor. Bursa İl Milli Eğitim Müdürü de biliyor, ilçe Milli Eğitim Müdürleri de biliyor, şube müdürleri de biliyor, idareciler de biliyor, öğretmenler de biliyor. Yani birbirimizi kandırmaya gerek yok. Okulların nasıl döndüğü, okullara para ödenek gelip gelmedi herkes tarafından bilinen bir süreçken Milli Eğitim Bakanı şunu söyledi. Okullarda kayıt parası, bağış gibi şeyler söz konusu değildir. Bunu yapan camiamıza lekenler varsa bize bildirsinler dedi. Biz de bakanın söylemi üzerine bunu hem Milli Eğitim Bakanlığı'na bildirmeye başladık. Hem soruşturma talebinde bulunduk hem de bazıları hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Şimdi Bursa'da bununla ilgili bir yerel medyada haberler çıkınca, ulusal medyada baktık ki altına çok fazla yorumlar var. Yani normal bir haberden daha fazla bir yorum var. Veliler okul ismi ifşa ediyor. İşte bizden şu kadar para istendi falan diyor. Dedik ki bir WhatsApp ihbar hattı kuralım.
WhatsApp ihbar hattı kurduk. Benim yaklaşık 10-15 gün telefonlarım hiç susmadı. Hala yazanlar var. Hatta farklı konulardan bile yazanlar var. Herkese ilgilendik, yani orada yazan herkese dönüş yaptık ve şunu gördük. Bursa'da, hani bunu samimi bir şekilde söylüyorum, Bursa'da kayıt parası almayan okul yok. Net söylüyorum bunu. Hani neye göre? Sosyoekonomik düzeyine, velinin tabii velinin profiline, mesleğine göre meblağlar değişiyor.
Meblağlar değişiyor bölgesine göre.
Örnek veriyorum. Alacahırka Demirkapı gibi bir yerde kayıt ücreti 1000 TL olabilirken biraz daha Muradiye'nin alt tarafındaki bu yani daha iyi yerlere geldiğimizde, sosyoekonomik düzey yerlere, Kükürtlü gibi yerlere geldiğimizde bu paranın 100 bin, 150 binlerde olduğunu görebiliyoruz.
Daha sosyoekonomik şeyi biraz daha yüksek.
Şimdi bununla alakalı yine Okul Aile Birliği'nin yönetmeliğinde mevcut bir madde var. Diyor ki okul aile birlikleri kayıt dönemleri zorunlu bağış ve kayıt parası toplayamaz diyor. Yine bakanlık 14 Ağustos'ta okullara bir genelge gönderdi. 6. maddesi şunu diyordu. Kayıt parası istemek suçtur. Şimdi Milli Eğitim Bakanı şöyle diyor, hani kayıt parası diye bir şey söz konusu olamaz diyor. Çünkü kayıtlar otomatik yapılıyor ama orada bir detayı atlıyor.
Evet.
Şimdi şöyle bir gerçek var. Siz çocuğunuzu kayıt otomatik çıkan adres dışında başka bir bölgeye götürdüğünüz zaman orada o kontenjan dışı kayıt idarenin takdirinde. Şimdi 20 kişilik kontenjan var ama 100 kişilik talep var. İdarede okul dönsün diye ne diyor? Onu bir listeye koyuyor.
Parayı veren <laughs> düdüğü çalar hesabı.
Parayı veren düdüğü çalıyor. Şimdi az önce söyledim, bu konu biraz sıkıntılı bir konu. Çünkü sanki böyle idareci avında gibi göründüğümüzde olabiliyor. Biz idareci avında değiliz. İdareci olmak da bir tercih. Biz şunu söylüyoruz. Şu anki krizden en çok etkilenen kurum eğitim. Eğitim kurumu. Yani eğitim artık eğitime ulaşmak çok pahalı. Kamusal eğitim artık ücretsiz olmak noktasından çıktı. Yani ben birinci sınıf öğretmenin bir ihtiyaç sesi bile şu an 7 bin, 8 bin, 9 bin TL'leri buluyor. Şimdi okullarında ödeneği yok. Okul idarecileri de hani bu parayı cebine atıyor diye bir iddiada hiçbir zaman bulunmam. Çünkü para toplamak kadar lanet bir şey yok. Hani hiçbir idarecimiz de keyfinden para toplamakla uğraşmaz.
Kötü bir şey evet.
Okulu güzelleştirmek, fiziki ortamı daha eğitim hazır hale getirmek için belki bunu yapıyor ama bizim burada dikkat ettiğimiz nokta şu. Şimdi ortada bir kriz var ve bu krizi ortaya çıkaranlar belli. Biz de diyoruz ki bu krizin faturasını halkımız ödemesin. Krizi çıkaranlar ve patronlar ödesin diyoruz. O yüzden halkın da bu noktada kamusal ücretsiz eğitime, parasız eğitime ulaşması noktasında sendik olarak destek veriyoruz. Herhangi bir idarecinin de peşinde değiliz. Yaşadığımız tablo burada Bursa'da çok sıkıntılı. 3 idareci hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Yine 4 tane okul hakkında bakanlığa soruşturma talebinde bulunduk. Sendika Genel Merkezi Twitter'dan birçok çağrı yaptı. Gerek velilerin çıkan haberlerin altına ifşa ettiği okulları, gerek de WhatsApp ihbar hattımıza gelen okulların isimlerini İl Milli Eğitim Müdürlüğü, valiliği etiketleyerek çok kez paylaştık ama bir gelişme yok.
Var mı bir gelişme?
Yani onunla alakalı bir adım yok.
Bekliyorsunuz.
Çünkü şöyle, okul aile birliğine gelen paradan da belli bir kısmı İl Milli Eğitim'e kaldığı için yani onlar da bunlar rahatsız değiller.
Yani bir yuvarlak bir çark diyebiliriz. Kendi içerisinde dönüyor mu <laughs> bu iş?
Tabii. Tabii yani tabii idareciler de şöyle, yani az önce dedim idareciler bu durumda aslında en zorda olanlar ama ya dedim ya idareci olmak bir tercih.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı çıkıp da bütün süreci bilirken böyle bir süreçte bize ihbar edin, gerekeni yapacağız dediği yerde yani bence idarecilerin de bu konuda risk almaması gerekiyor. Çünkü şöyle bir gerçekliği ortaya koymak lazım. Bugün bir idareci çok iyi niyetli bir şekilde para topluyor okulu güzelleştirmek adına. Ama yarın bir gün şikayetçi olduğu zaman Türkiye'nin 81 ilinde ilçe Milli Eğitim Müdürü, il Milli Eğitim Müdürü dahil olmak üzere arkasında duracak kimse yok. Milli Eğitim Bakanı dahil. Çünkü 2019 ya da 2020'de böyle valilik bir çalışma başlattı. Bu İstanbul'da 65'e yakın idareci soruşturma açıldı. Kimisi görevinden alındı, öğretmenliğe döndü, kimisi kınama cezası yedi. Bizi dinleyenler şunu diyebilir. Hocam siz hani bu paralar toplanmasın, bir çözümsüzlük var yani ortada sorun mu çıksın istiyorsunuz derse biz şunu diyoruz. Devletin parası var. Maarif Vakfı'na daha yeni 5 milyar 702 milyon lira para transferi oldu. Ben bu parayı okulların sayısına böldüm. Aşağı yukarı her okula 200 bin TL para düşüyor. Böyle bir para varken hani böyle bir veliden böyle bir para toplamaya gerek yok. Hani bu kaynaklar işte bu vakıflara, derneklere, buralara aktarılmak yerine okullara aktarılırsa bu sorunun çözüleceğini düşünüyoruz. Hani olsa ki böyle bir kıtlık ya da bütün halkımızın seferberlik yapacak bir durumu çorabımızın tekinde verelim Çanakkale Savaşı'ndaki gibi, ama öyle bir durumda söz konusu değil.
Peki bu işleri yaparken okul aile birliğini kullanmaları belki de kaçış yöntemi olabilir mi? Sonuçta o paraları okul aile birliği üzerinden, yani biz okul olarak almıyoruz. Okul aile birliği bunu alıyor. Topu da herkes birbirine atıyor diyebilir miyiz yoksa?
Yok, okul aile birliği de yapamaz. Çünkü okul aile birliği'nin yönetmenleri diyor, okul aile birliği okul kayıt dönemlerinde bağış ve zorunlu bağış ve kayıt parası toplayamaz diyor.
Ya gündem öyle geliyor ya, okul aile birliği başkanı talep ediyor vesaire gibisinden, o yüzden de.
Ya onun şöyle, hülle olayı şöyle, onu söyleyeyim. Şimdi normalde otele gittiğinizde sizi birisi karşılıyor ya, artık okullarda da sizi okul aile birliği karşılıyor. <laughs> Aslında okul aile birliğinde de yani bizim gibi düşünen velilerin görev alması gerekiyor. Şimdi okul aile birliği sizi karşılıyor, bir odaya gidiyorsunuz, size bir ihtiyaç listesi veriyorlar. İşte siz ne kadar para vereceksiniz? Bir not alalım, 40 bin, öbürü 60 bin, pazarlıklar falan oluyor. Ya da bazıları tanıdık bulursa 60 binden 40 bine falan düşüyor. Okul aile birliği üzerinden yapmaya çalışıyor okul idarecileri risk almamak adına. Birkaç okulda da şunu mesela öğrendik. Örnek veriyorum, ben Serkan Bebek veli olarak çocuğumu kayıt yaptıracağım. Bana ne kadar dediler? 60 bin TL. Bana diyor ki idare, parayı diyor sen atma. <laughs> Bir yakının atsın diyor. Ben parayı yakınıma atıyorum, yakınım okul aile birliğine bağış yapıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani <laughs>
Yani o işin de bir yöntemi.
tabii korkunç paralar toplayanlar var.
<laughs> Tabii.
Mesela bir okul hakkında isim vermeyeceğim. Bakanlığa bir teftiş talebinde bulunduk. Okula kayıt dışında, yani adres dışında kayıt yapan öğrenci velilerine firesiz bağış yapanlar var mı? Ve bu bağışların 40 bin ve 60 bin TL üzerinde olup olmadığının araştırılmasıyla ilgili bir talep gönderdik. Şimdi şöyle düşünelim, 30 kişi okula dışarıdan kayıt olarak geliyor. Şimdi 30 kişinin hepsinin 50 bin üzerinde bir bağış yapması hayatın olağan akışına terstir diye düşünüyoruz. Orada bir hani bakanlığın bir artık intiba oluşturması lazım. En azından çözüm önerimizi de söyleyeyim, şey kalmasın. Biz çözümsüzlük değil derdimiz.
Evet.
Biz şunu diyoruz TÖB-SEN olarak.
100 tane okulumuz var. 100 tane okulda yardımcı hizmetli personel yok. Eğer okul idarecileri velilerden, velinin cebinden parayı alarak bu sorunu görünmez hale getirmezse burada bir sorun olduğu ortaya çıkar. Devlet de buraya bu yatırımı yapar diye düşünüyoruz. Bu sorun görünmez hale getiriliyor.
Yani biraz aslında herkes her şeyin neyin ne olduğunu biliyor ama çözüm yönteminde de Allah'a bir serbestlik var.
Evet.
Nasıl döndürüyorsanız döndürün. Yani çözümsüzlük üzerine aslında çözüm demeyeyim de çözümünüzü kendiniz üretin. Kimisi aile birliği üzerinden, kimisi başka şey dediğiniz gibi yakının üzerinden parayı gönder vesaire vesaire yöntemlerini kendileri geliştiriyorlar.
Tabii. Ya ama işte riskler barındırıyor. Yani şimdi bunu yapan insanlar iyi niyetli yapabilir ama yaşayabileceği bir sorumluluk, hani adli ve idari anlamda da bunlar hani hep suç konusudur. Burada arkalarında duracak kimse yok. O yüzden biz hani kimsenin Don Kişotluk yapmasını da istemiyoruz. Ya mesela şeyi örnek vereyim. Okullarda hizmetli personel artık daha da yetersiz olacak bu sene. Niye? Çünkü ücretler 8.000 TL'ye kadar çekildi.
Ve 3 gün gelmesi vesaire.
3 gün olacak. Şimdi o paraları kimsenin çalışma imkanı yok Türkiye şartlarında. Bu sefer ne oluyor? Özellikle Doğu Anadolu, İç Anadolu, Karadeniz bölgesinde bu daha çok yoğun. Şimdi öğretmenler para toplayarak ya da velilerden para toplayarak işçi tutuluyor kayıt dışı. Şimdi okulda bir kayıt dışı işçi çalışması bir kere risktir. Şu anlamda risk. Yarın bir gün mesela o kişinin bir çocuğu istismar edeceği ya da adli bir olayın yaşanacağı, iş kazası geçin.
İş kazası geçirdiğini düşünürsek.
Çünkü sigortasız çalıştırıyorlar. Şimdi sigortasız çalıştığı için hem emek sömürüsü var hem de yaşayacağı bir iş kazasında onu kimin bakacağı belli değil. Ben mesela Muş'tayken senede 60 okul geziyordum. Şimdi her okulda da bunu soruyordum. Hani bu sigortasız çalıştığınız işçi hani bir kaza geçirirse onu bakacak mısınız? Kimse bakmayız diyordu. O zaman bakmıyorsanız kusura bakmayın da sigortasını yatıracaksın. Yani bir yandan patronları, sermaye sahiplerini işte emek sömürüsü yaptı diye eleştireceksin. Bir yandan da bunu duygusal bir zorunluluk haline getirip meşrulaştıracaksın. Biz bunu kabul etmiyoruz. Hani bu emek sömürüsünü de eğitimciler üzerinden okullarda meşru göstermesi ve topluma yayılmasını da kabul etmiyoruz. O yüzden bu şeyle karşıyız yani okullarda.
Bu yolda çalışmalarınız devam ediyor. Peki son olarak diğer bir konu. Aslında sizin de çok kez gündeme getirdiniz. Bayağı da tartışma yarattı. Devam da ediyor. Bundan sonraki süreci ne olacak bilmiyoruz. Bir istismar iddiası var. Yani bu konu nedir? Ne oldu? Ne aşamada? Bunu bir de sizden dinleyelim tekrar.
Şimdi istismar iddiası şöyle, bir Bursa'daki bir şube başkanı sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Bir öğretmen hakkında öğrencisini istismar ettiğine dair, hatta onun mesajlarını da paylaştı. Biz de daha sonrasında bu konunun üzerine durduk. Onlar ve biz daha çok bu konunun üzerine giden iki sendikaydık. Tabii onlardan ilk önce kamuoyuna çıktı. Saygısızlık yapmayalım onları da. Şimdi o mesajları incelediğimizde işte çocuğa hani ben seni alırım korkma, gerekirse arabanın içinden çıkmayız şeklinde hani mesajların olduğunu gördük.
Tabii mesajlar vardı.
Yani şimdi böyle bir mesaj bir anda atılan bir mesaj değildir. Bunun daha da öncesi de büyük ihtimal var. Öğrendiğimiz kadarıyla bu Öğretmenin öğrencisine olan istismar olayı yeni bir olay değil. Yani 4 aydır devam eden bir soruşturması var. Normalde böyle bir konuda aslında ilden müfettiş atanması gerekirken bu konuya muhakkik atanmış okul müdürlüğü üzerinden. Ve iki tane muhakkikin sürece değiştiğini, işte birinin WhatsApp görüşme kayıt görüşmelerini delil kabul etmediğini öğrendik. Yine bu öğretmenin istismar iddiasına konu olan öğretmenin eğitim bir senli olduğunu öğrendik. Yine okuldan ayrılan bir müdür var. Görevini tamamladığı için ayrılıyor. Orada hatta ekrana getirebiliyorsak ben de şuradan açabilirsem bir dakika.
Varsa görüntüyü alabiliriz.
Şimdi şuradan açayım ben de aynı zamanda.
Bir yandan da ekrana, evet, ekrana getirdi bir yandan da arkadaş.
Tamam, yani burada mesela bir sendikalerin paylaşmıştı. Şöyle söylüyor, yani öğretmen S ve öğrenci N arasında geçiyor. Yaklaşık 3 aydır devam eden bir soruşturma var. Ne hikmetse böyle bir soruşturma müfettişlere değil muhakkike verilmiş. Daha sonrasında olayın savcılığa bildirilmediği, okul müdürünün konuyu kapatmaya çalıştığını şeklinde, hatta referans yapmaya çalıştığını iddia etmiş. Şimdi normalde 18 yaşından küçük bir çocuğa istismar durumu olduğu zaman mevzuat çok açık bununla alakalı. Diyor ki siz diyor burada olayın doğruluğunu yanlışlığını öğrenmeden geciktirmeksizin bunu kolluk kuvvetlerine ya da adliyeye bildirmeniz gerekiyor diyor. Şimdi 4 aydır devam eden bir soruşturma var. Öğrendiğimiz kadarıyla aileye bilgi verilmemiş, konu savcılığa bildirilmemiş ve biz dediğim o diğer sendika bu konu üzerine gittikten sonra o öğretmenin daha 2-3 gün önce açığa alındığını öğrendik. Daha yeni savcılığa suç duyurusu bulunduğunu öğrendik. Ama burada şöyle bir detay daha var. Şimdi Antalya'da benzer bir durum olmuştu. Şimdi normalde bu 4 aydır devam eden süreçte eğer bu süreç savcılığa bildirilmediyse burada suçu bildirmeme suçu var. Çünkü kamu görevlisinin bunu bildirmesi gerekiyor ve 4 ay boyunca o öğretmenle öğrenci aynı yerde olmaya mecbur bırakılmış. Belki öğretmen delilleri yok etmeye çalıştı, bu iddialar var. Yani İl Milli Eğitim çok kez çağrı yaptık. İl Teftiş Kurulu Başkanlığı, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Valiliği, Kaymakamlığı etiketledik. Hala bir açıklama yok. Mesela bu 4 aylık, 4,5 aylık süreçte suçu bildirmeyen kamu görevlileri kim? O okuldan ayrılan okul müdürü bunu savcılığa bildirdi mi? Okuldaki rehberlik öğretmeni bununla ilgili gerekli çalışmayı yaptı mı? İl Milli Eğitim Müdürü bunu duyduğu an gerekli çalışmayı yaptı mı? İl Teftiş Kurulu Başkanı bunu duyduğu an gerekli savcılığa bildirimi yaptı mı? Yapmadım. Bunlar önemli. Sürecin takipçisiyiz. Bursa Barosu'yla da bunu paylaştık. Diğer paydaş platformlar var. Onlarla da bunu paylaştık. Takip ediyoruz sürecin ne olacağını. Dosyaya da bir şekilde taraf olmaya çalışacağız. Sonrasında eğer bir ihmal varsa yani bununla ilgili o kişiler hakkında da suç duyurusunda bulunacağız. Spesifik bir örnektir. Çünkü ben sendikal faaliyet yaptım, anayasayı savundum, laikliği savunduğum için sürgün yedim biliyorsunuz.
Evet.
Okulumdan alındım.
Yeni okulunuz hayırlı olsun şimdi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Okulumun manzarası çok güzel. Beklerim bir gün sizi. Eskisi de güzeldi. Bu sefer tam Bursa'yı tepeden görüyorum.
Şimdi bizi sürgün ettiler. Ama bu öğretmen eğitim bir senli olduğu için bakın konuştuğumuz şey ne? İki tane muhakkik atanmış, savcılığa bildirilmediği iddiası var. Ailenin bilgisinin olmadığı, daha yeni açığa alındığı iddiası var. Şimdi bu öğretmen eğitim bir senli değil de işte ne bileyim TÖB-Senli, eğitim işli, eğitim senli olsaydı yani böyle hani tabii hani böyle güdümlü füzeler var ya, hani tam onunla nokta atışı sabah kapısına polis dayanırdı.
Tavır farklı olabilir diyorsunuz.
Aslında bu olay da Bursa İl Milli Eğitim'in soruşturmalara nasıl yaklaştığının da çok büyük bir ispatıdır. Ben her zaman bunu söylüyorum. İl Teftiş Kurulları eğitim bir senlilerin cezalarını kaldırma, muhaliflere de hani ceza verme kurumu haline dönüşmüş. Ve buradan da çağrı yapıyorum. Bakanlık bir istatistik yayınlasın. İl Teftiş Kurulları bu zamana kadar kaç tane eğitim bir senli öğretmenin cezasını kaldırmış, kaç tanesinin bir alt cezayı vermiş, bir de ceza vermiş mi?
Ya da ceza vermiş.
Ya da bizim gibi, TÖB-SEN gibi, eğitim iş gibi, eğitim sen gibi o sendikanın üyelerinin kaç tane cezasını kaldırmış ya da bir altına düşmüş. Bunları araştırdığımız zaman zaten ortaya bir tablo çıkacak. Sürecinde takipçisiyiz.
Yani aslında anlattığınız olay vahim bir durum.
Yani
Eğitimin ne kadar içini boşaltma ve çürümeye yüz tuttuğunun bir göstergesi. Yani bu sürecin takipçisi olduğunuz süre zarfında yeni gelişmeler ve çıkacak şeyler de tabii basında da paylaşacaksınızdır diye düşünüyoruz.
ya tabii bizim burada hassasiyetimiz şu. Şimdi yani biz şimdi 18 yaşından küçük bir çocuk var. Yani bizim amacımız işte hadi bir şey buldum, gidelim yazalım edelim, çocuğu düşünmeyelim falan o niyetli insanlar değiliz. Oradaki çocuğun psikolojik durumu, ailenin durumu bizim için çok önemli.
Kesinlikle.
Bu zamana kadar da okul ismi, çocuk ismi, öğretmen ismi hiç hedef göstermedik. Eğitim bir sene olmasına rağmen bunu yapmadık. Ama belki biz de olsaydık bizi çabuk böyle hemen flash flash fotoğraflarımız patlatırdı. İşte bakın Atatürkçü ya da işte muhalif ya da sosyalist öğretmen işte şöyle yaptı böyle yaptı diye patlatırlardı. Şunu da söylemek lazım. Şimdi ya bu din üzerinden takiye yapanlara da burada bir eleştiri yapmak lazım. Yıldırım'da ne oldu? Bir okul müdürü işte dedi ben başörtüsüne de karışırım, ona da karışırım. Psikolojisi hemen bozulan buraya gelmesin dedi. Ben paylaşımlara baktım. Yani Eğitim Bir Sen o cenah öyle destek yorumları yazdı ki işte bunlar sizi işte dansöz gelirse hoşunuza gider. Yani böyle şeylerle alakalı ÇEDES eleştirildiği zaman. Yok palyaço gelse hoşunuza gider. Bakıyoruz şimdi siz şeyden bahsediyorsunuz, bir ahlaktan, erdemlerden, ÇEDES'ten, değerlerden bahsediyorsunuz. Hani sizin üyeniz bir tane açıklamanız yok. Bir tane açıklamaları yok. Yani biz Türkiye geneli için söz vermiyorum ama Bursa için söz veriyorum. Biz Bursa'da din üzerinden takiye yapanlara da gerekeni zaten söylemeye devam edeceğiz. Hiç bu konuda da taviz vermeyeceğiz. Bizim üyemiz olsa biz çıkar açıklama yapardık. Ona da sendika anlamda da disiplin anlamda gerekli soruşturmayı açardık ama şu an hiçbiri sesini çıkarmıyor. Şimdi lafa geldi mi bir yerden işte toplum çürüdü, erdemler, şunlar bunlar değerler. Buraya geldiği zaman ses yok.
Gelince.
Ya zaten bir çelişki var. Yani büyük bir şekilde öyle söyleyeyim.
Evet, yani bu çelişkiyi de takip edince çözülecek diye umut ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Yani yeni eğitim öğretim yılını daha keyifli konularla açmak isterdik ama her sene olduğu gibi artık gelenekselleşmiş bir durum aslında.
Ben teşekkür ederim.
Sorunlar, sorunlar ve yine sorunlar. <laughs> Ayrıca bu arada MYK üyesi olmuşsunuz.
Evet, ben teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için.
Bunu da tekrar hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Yeni okulunuza tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Yeni okulum, şöyle kısa bir oraya ekleme yapmak istersem, süreci dava ettik yürütme durdurma talepli. Tabii buna hukuk karar verecek ama bizim kendi yorumumuz bu kararın tamamen siyasi bir karar olduğu, yani bize boyun eğdirme, işte soruşturmayı bize baskı aracı kullanma üzere olduğunu biz biliyoruz. Biz de onlara boyun eğmeyeceğimizi onlar da öğrendiler. Nasıl dik duracağımızı, süreçte mücadele edeceğimizi. Ben geçen okuluma da gittim, öğrencilerimle görüştüm. Çok da durmadım. Çocuklar ağladı, aileler ağladı falan. Şunu söylemek istiyorum, hani reklam araları olur ya film izlerken. Ya bizimki bir sürgün değil, reklam arası, geri dönüşümüz de muhteşem olacak. <laughs> Buradan da ya şunu da söyleyeyim, davul zurnayı falan ayarladık. Okula davul zurnayla gireceğiz yani ve tabii o şekilde gireceğiz.
O derece. Umarız o gün <laughs> olur. Biz de geliriz diyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bugün gelenekselleşmiş hale gelen eğitimdeki sorunları konuştuk ve yeni eğitim öğretim yılı nasıl başladı? Her zamanki gibi yine birçok sorunla başladı. Bu sorunların çözüm yöntemlerini bizlere TÖB-SEN MYK üyesi Serkan Bebek anlattı. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.